Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki her şeye robot yapıyoruz. Her kaybettiğimizde robotlarla ilgili bir ceza almak zorundayız. Bakalım robot karakterlerle girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki her şeye robot yapıyoruz. Bunu oynadığımız karakterler, kostümler, kulüp arkadaşlarımız, cezalarımız her şey dahil. İlk olarak kendi profilimizi robota dönüştürmekten başlayabiliriz. Bence robotları bir renk olsa mavi olurdu arkadaşlar. O yüzden burada ismimizi mavi yapıyoruz. Oyuncu simgemize de burada robotla ilgili bir şey koymak istiyorum. Bakalım robotla ilgili bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Oy, burada robotla ilgili gördüğünüz gibi bir sürü bir şeyimiz varmış arkadaşlar. Buradaki niye armuta benziyor? Neyse ben bunu koyacağım. Armut kafayı koyduk profilimize. En sevdiğimiz savaşçıyı da burada hangi robot koysak ya? Arkadaşlar vallahi var ya, ben buraya gideceğim abi, tik koyacağım. <laughs> Birazcık komedi olsun. Savaş kartlarımıza da birer tane robot koyalım. Şeklimiz belli olsun. Birinci sıraya arkadaşlar buradan değişik bir tane samuraya benzeyen robot var. Bunu koyuyorum. İkinci sıraya burada arkadaşlar mikrodalganın içine bir tane yumurta var. Bunu koyuyoruz. Üçüncü sıraya da burada bir tane alkış koyacağız. Alkış yapan robot var mı? Bakalım bakalım bir. Arkadaşlar alkış yapan robot yok ama burada en sevdiğim kostümlerden biri olan eşek kostüm var. Bunu koydum. Şu an profilimizdeki her şey gördüğünüz gibi robot oldu. Bu arada kulüpteki arkadaşlarım da profilini robota dönüştürdü. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. En çok kulüp arkadaşlarımız hangi robot karakteri profiline koyduysa ilk maçımızı onunla gireceğiz. Bakalım en sevilen robot karakter hangisiymiş? Gerçekten çok merak ediyorum. İlk olarak Pro Emir'den başlıyoruz. Pro Emir buraya arkadaşlar Surge koymuş. Savaş kartları da efsane olmuş. Hızlı hızlı profilleri göstermeye çalışacağım çünkü bugün bir sürü profilimiz var. Yusuf kardeşimiz buraya Meg'i koymuş. Oo bakın Meg de yarı insan yarı robot bir karakterimiz. T R G Efe kardeşimiz buraya sekiz bit koyduk. Şu an hepsi eşit gibi gidiyor. Diğer Yusuf kardeşimize bakıyoruz. Oo Yusuf bizi kandırmış buraya arkadaşlar. Mecha Mortis koymuş. Valla bu da hem bir robot hem insan gibi de bir şey. Bu değişik bir şey arkadaşlar. İmparator Çinli Ahmet kardeşimiz buraya Rico'yu koymuş. Normal İmparator Ahmet kardeşimiz buraya Rico koymuş. Arkadaşlar galiba Rico kazanacak gibi hava aldım valla. Oy burada da İmparator Onur kardeşimiz eşi koymuş. K Z Şerit kardeşimize bakıyoruz. K Z Şerit'e tik koymuş. Valla tikinin sayısı gitgide artıyor. Bakalım Atlas ne koymuş? Oo Atlas Leri ve Lowry koymuş. Semih kardeşimize bakıyoruz. Semih burada Balli koymuş. Arkadaşlar var ya en şanssız karakterlerimden biri Balli'dir. Nedenini bilenler varsa yorumlara yazabilir. Licorice arkadaşımız burada Deril koymuş. Tomar yedi yüz elli üç arkadaşımız da buraya sekiz koymuş. Vallahi şu an hepsi eşit gibi gidiyor. Ama Rico bir tık önde gidiyor arkadaşlar. Oo Seyit burada sütüyü koymuş. Vallahi şu an hepsi eşit gibi ya. Dren buraya Nani koymuş. Burnuzlu arkadaşımız da gitmiş buraya Surge'ünü koymuş arkadaşlar. Bu arada Surge'ün savaş kartı baya şekil duruyor. Sanki elinde böyle bir şemsiye tutuyor gibi bir havası var. Gök arkadaşımıza bakıyoruz. Gök arkadaşımız da buraya Nani koymuş. Bu arada kulüpte Nani sevenler de baya varmış. İlkel Kral beş nokta dokuz arkadaşımıza bakıyoruz. Buraya Rico koymuş. Azra arkadaşımıza bakıyoruz. Oo bakın buraya Robo Dynamike koymuş. Bu da arkadaşlar baya ilginç bir seçim olmuş bence. Sona bu arada birkaç tane arkadaşımız kalmış. Joker arkadaşımız buraya sütüyü koymuş. İmparator Dey arkadaşımız da sütüyü koymuş. Arkadaşlar M B ne koymuş? M B'de Surge koymuş. Arkadaşlar hepsi aşağı yukarı eşit gibiydi. Ama en çok Rico vardı. O yüzden ilk maçımızı Rico ile gireceğiz. Şöyle ilk maçıma Yumurta Rico ile başlayacağız ve tek hesaplaşmaya gireceğiz. Haritamızı gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer arkadaşlar birinci olmazsak robotlarla ilgili bir tane ceza çekmek zorundayız. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçı kazanabileceğiz mi? Evet, maçımıza da vallahi bir tane robot kardeşimi gelmiş. Hatta iki tane gelmiş. Bir tane burada Surge var.
Arkadaşlar ilk maçtan kazanmak istiyorum. Durun bakalım. Bakın burada bir tane robot kardeşimiz var ya. Şu robotla kapışsak hangi robot alır? Evet, kimse alamadı arkadaşlar. Ben en iyisi kutuyu alayım burada oğlum. Surge vallahi bak iki üç tane robot var zaten burada. Gelip birbirimizle kapışacağız burada kardeşim. Gelip birbirimizle mi kapışalım? Ne istiyorsun sen Surge? Surge'ü arkadaşlar ben burada Surge'ü öldürmek istiyorum. Şöyle vuruyorum kafasına doğru. Bir canı kaldı Surge'ün. Şöyle gidici yerleri. Oo, Surge burada arkadaşlar. Kaçınma modunu açtı gördüğünüz gibi Surge. Abi ben öldürdüm Surge'ü, ben öldürdüm. Yükleri alma Meg. <laughs> Abi var ya biliyordum böyle olacağını, biliyor musunuz abi? Robotun düşmanı yemin ediyorum yine robot ya. Oğlum burada iki tane robotuz zaten. Niye çaldın yüklerimi? Niye niye niye? Arkadaşlar yine gariban kaldık. Vallahi maçımıza berbat başladık. Neyse. Şurada kuytu köşedeki yüklerimizi alalım. Bari birazcık kasılmaya çalışalım. Bu arada var ya oradaki Meg'e felaket bir şekilde uyuz oldum. O Meg'ini öldürmeden ben bu maçı bitirmeyeceğim abi. Neredesin Meg? Vallahi var ya ne istedin benden oğlum ya? Benden ne istedin? Ben burada usul usul Surge'le kapışıyordum. Niye bana saldırdın Meg? Neyse arkadaşlar. Aha Meg'i bulduk. Vallahi Meg'i bulduk Meg. Şimdi ben seni nasıl öldürürüm? Şöyle sektirebiliriz mermileri. Vallahi sektiriyoruz arkadaşlar. Bak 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 bak. Meg'i çıldırdık Meg. Sana şöyle bir ulti şekli yapacağım kardeşim benim. Meg'i robottan düşürdük. Şimdi saldır oğlum Tara, saldır saldır saldır. Aa bu Tara mı? Oğlum bu nasıl bir kostüm? Şöyle Meg'e doğru vuruyoruz arkadaşlar. Bu Meg'i burada öldürürüz. Meg ne oldu oğlum? Çıldırdın mı? Ne oldu? Böyle seni kudurturum paşam. Şimdi burada Tara ile baş başa kaldık arkadaşlar var ya. Ölsem de Tara öleceğim ya. Bu da ben. Oy imparator son şakası, son şakasını yaptı, konuşamadım ve palyaçoyu bastı. Vallahi ilk baştan bayağı efsane başladık. Burada arkadaşlar robotlara gücünü adamlara gösterdik gördüğünüz gibi. Buradan Mega arkadaşlar yazıklar olsun diyoruz ve on kupamızı cebimize koyuyoruz. Şimdi savaş topu geleceğiz. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Yanıma arkadaşlar kulüpten iki tane robot arkadaşımı alacağım. Şöyle robot parator yazan iki kişi alıyorum dedim. Bakalım kim yazacak? İlk olarak Burnuzun yazdı ve ikinci olarak da İmparator Daniel arkadaşımız yazdı. Şimdi burada savaş topuna ne alabilirim? Arkadaşlar şöyle bir şey mi yapsak? Hangi savaşçıyı seçeyim dedim. Kulüp arkadaşlarımız benim oynayacağım karaktere karar versin. Bakalım bana hangi savaşçı önerecekler. Arkadaşlar burada bize Burnuzun arkadaşımız Dynamike önerdi. Dedi ki abi dedi Dynamike abi robot kostümle gir dedi. Ben de kabul ettim. Yanımızda da arkadaşlar Bowling kafa ve sütü var. Vallahi bakalım savaş topuna kazanabileceğiz mi? Direkt hazıra basıyoruz. Maçımıza başlıyoruz. İnşallah kazanırız ya. Kupalar da baya yüksek. Kaybedersek çok üzüleceğim. Şimdi karşıya Mortis gelmiş altın üç. Sütü gelmiş altın iki efsanevi var ya. Karşı takım bayağı sıkıntılı. Biz daha sıkıntıyız arkadaşlar. Burada imparator ordusu var. Bakın şimdi ben bunları ne yapacağım. Sütü tut bakayım sen şu mermiyi. Sütü öylesine bayıltırım oğlum. Sütü de oynasan, Dynamike de oynasan, Mortis de oynasan ben sizi bayıltacağım. Mortis gel gel atla bana atla. Ben burada gole gidiyorum kardeşim. Mortis görüşürüz. Şut vurdum. Girdi mi? Arkadaşlar vallahi girdi. Yemin ediyorum çizgide duracak zannettim girdi. Oh kudur kudur kudur. Adamları böyle delirtiriz vallahi. Süper başlangıç yaptık. Bu arada dört kişi de bizi izliyor. Şöyle arkadaşlar sütüye mütüye vuruyoruz oğlum. Ben gözümü kararttım. Ben bu maçı kaybetmeyeceğim. Ya Mortis beni bir salar mısın? Gözünü seveyim. Beni bir sal Mortis. Mortis beni. Abi adamlar gole geliyor. Bir saniye şöyle bir sütü tutmam lazım. Sütü. Sütü de tutamadık arkadaşlar. Gol yiyeceğiz. Hayır tutamıyorum. Arkadaşlar bir bir oldu. Oğlum o kadar zor bir gol atıp bu kadar kolay bir gol yemek olmamalı ya. Neyse. Arkadaşlar vallahi kaybedersem inanılmaz üzülürüm. Daniel hadi oğlum oynayın. Kazandırın bana maçı. Neyse aksesuarım dolana kadar bekleyeceğim. Garanti bir şekilde oynamayı tercih ediyorum burada arkadaşlar. Şimdi bir yandan da şöyle vuralım bakalım şunların kafasına kafası. Oğlum bütün duvarları deştiniz. Bu adamı nasıl tutacağız biz burada? Şöyle vuralım arkadaşlar. Topu ileri atayım. Bakayım bizimkiler var mı? Abi kimse de yokmuş ki ya. Abi vallahi yine kaybediyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olmamalı.
İlk maçı kazandım ya. Şimdi ben bütün maçları kaybedeceğim değil mi? <laughs> Ben bunun böyle olacağını yemin ediyorum tahmin ediyordum. Neyse sıkıntı yok. En çok kişi öldürdüğü için burnunuzlu arkadaşımız like atıyoruz. Vallahi birazcık sıkıntı maçta. Diyecek hiçbir şey yok. Şimdi burada ceza olarak arkadaşlar robot bir tane karaktere kostüm alacağız. Ne alabiliriz ben de bilmiyorum. Aslında Rico'nun böyle güzel bir robot kostümü var mı? Ona bakalım arkadaşlar. Vallahi da varmış. Baksanıza burada muhafız Rico var. En güzel kostümlerden biri bence. Şöyle bunu yirmi elması tamamlasak mı ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Vallahi tamamlıyorum. Şöyle elması tamamlıyoruz. İlk robot cezamız hayırlı uğurlu olsun. Muhafız Rico güzel kostümlerden biri bence. Şöyle şimdi seç dedik. Şimdi oyun modumuzu değiştirip arkadaşlar burada soygun girmek istiyorum. Soygunla arkadaşlar adamların kasasını soymaya çalışacağız. Şöyle soygun yazan iki kişi alacağım dedim. İmparator Onur'la İlker Kral gördüğünüz gibi soygun yazmış. İkisini davet edelim hemen. Arkadaşlar İmparator Onur burada bana tik önerdi. Şöyle tikimize dönüşüyoruz. Vallahi güzel de karakter önerdi. Şansımızda da wasabi gücü var. Vallahi burada tikle adamları delirtiriz arkadaşlar. Arkadaşlar takımımız gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Vallahi benim karakter çok iyiydi. Şimdi karşıya böyle bir sıkıntı bir tane soygun karakteri gelse ne yaparız ben de bilmiyorum. Aa bir dakika, karakterler tekrardan değişiyorlar. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Vallahi ben de anlamadım. Durun bakalım bir kardeşlerimiz değişik bir strateji deniyor. Tekrardan hazıra bastık. Şimdi karşıya Colt gelmiş, Jesse gelmiş, Carl gelmiş. Vallahi kazanabiliriz var ya. Yemin ediyorum kazanabiliriz. Bir saniye. Şöyle kuytudan kuytudan gelip ultiyi doldurmaya çalışacağım. Ultiyi bir kere doldurursak kesin maçı kazanırız. Şöyle vuralım kafalarına doğru. Biz burada ölsek de öldürsek de önemli değil. Bizim amacımız ultiyi doldurmak. Çünkü ulti doldurunca ne kadar bu karakterin deli bir şey olduğunu biliyorsunuz derken ultiyi doldurduk bile. Evet şimdi saldırı sırası bizde oğlum. Saldırı sırası bizde. Çıkın karşıma bakalım kardeşlerim. Şöyle arkadaşlar ultiyi düzgün vurmak istiyorum. Bir saniye şöyle vuralım bakalım. Tamam şöyle kalkan havası güzel güzel güzel. Kasaya gitmeyin oğlum, adamlara gidin, adamlara güzel. Hem kasaya vurduk hem adamlara vurduk arkadaşlar. Ne olduğunu ben de pek anlamadım. Oo bunlar burada bayağı bir atağa gelmiş. Oğlum öyle bir atak yapmak yok kardeşlerim benim. Salın kasamı salın. <gasps> Arkadaşlar şu Carl'ın menzili çok uzun ya. Bir de haritada sulu mulu ya. Tam alışamadım. Oğlum İlker ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar bizim İlker kardeşimiz burada pusu düzenliyor adamlara. <laughs> Neyse vardır kardeşimizin bir bildiği. Şimdi bir mermi daha tutturursak bu arada ultimiz doluyor arkadaşlar. Bir tane tuttururuz vallahi tuttururuz. Şimdi şöyle koltuğa doğru yolluyoruz ultiyi. Oğlum bizim kasa niye bu kadar hızlı gitti ya? Oğlum ben böyle olacağını tahmin etmiyordum. Hayır gidemez gidemez. Arkadaşlar ben en iyisi adamların kasaya mı saldırsam? Abi çok zor şu anda. Vallahi maçı kazanmamız şu an gözümde çok büyüdü benim. Şöyle bir doldursam ultiyi bir tane daha şurada. Oğlum Jesse beni bir salar mısın? Gözünü seveyim. Beni bir rahat bırak Jesse. Tamam. Şimdi hiper şarjlı ultiyi Jesse'ye vuruyoruz. Bir yandan da burada kaslarına doğru da vuruyoruz arkadaşlar. Adamlar da vurmaya çalışıyoruz. Her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu arada kasaya tek atabileceğiz mi? Atamadık. Çünkü kasanın kalkanı var. Çünkü kasanın gıcık bir tane kalkanı var. Atamıyoruz. Bu arada yedi kişi de maçımızı izliyormuş. Şu an var ya maç aşırı sıkıntı geçiyor. Defans yapmak için elimden geleni yapıyorum da adamlar da son sürat saldırıyor kasaya. Baksana kudurdu kudurdu. Beyblade gibi geliyor, kudurdu. Arkadaşlar adam buraya bir şey çıkarttı. Bu ne oğlum, on bin canı var bunun. <laughs> Bakın var ya bizim kasanın kalkanı devreye girmiyor. Adamların kasasının kalkanı sürekli devrede. Ben böyle oyun moduna başlarım valla. Soygundan Supercell beni yemin ediyorum soğuttu arkadaşlar. Burada en çok hasarı vurduğu için İmparator Onur'a like'ımızı yolladık da. Valla çok adaletsiz maçtı bence. Şimdi tekrardan arkadaşlar cezamızı çekeceğiz de. Valla elmasımız da kalmadı. Ben elmas çekip geliyorum. Videoyu beğenirseniz beni çok desteklemiş olursunuz. Gördüğünüz gibi elmaslarımız teslim olmuş. Şöyle hay dedik. Şimdi ceza olarak ne alabiliriz onu gerçekten bilmiyorum ve kostümler aşırı pahalandı arkadaşlar. Şu an her kaybettiğimizde gerçekten acı çekiyorum. Valla bakalım bakalım burada ne var? Akıl kârı bir tane kostüm almak istiyorum.
Arkadaşlar ya ben burada gideceğim, şok iti kalacağım. Vallahi şu tipe bakar mısınız? Kafası şişiriyor, patlatıyor, bir şeyler yapıyor. Şöyle yüz kırk dokuz elmas satın alma onayını verdik ve yeni kostümümüze hayırlı uğurlu olsun. Şimdi seçeceğiz. Belki bunu ilerleyen dakikalarda deneyebiliriz. Bu arada fark ettiğiniz gibi üçlü modlara geçince arkadaşlar kaybetme serisi yapmaya başladık. Şimdi hangi moda dönüşsek vallahi ben de bilmiyorum ama elmas kapmaca hiç dönüşmek de istemiyorum. Aslında dönüşüp Surge alsak vallahi kazanabiliriz. Durun bakalım bir dönüşelim. Şöyle elmas kapmaca yazan iki kişiyi alıyorum dedim. Bakalım bu sefer kim yazacak? T R G F V'de İmparator Çinli Ahmet kardeşimiz yazmış. Arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız bana burada eş önerdi. Eş de bir robot karakter gördüğünüz gibi. Hatta full artı full robot olması için buradan maceracı eşe dönüşüyorum. Bayağı şekil olduk. Yanımızda da Larry ve Lawrie ile Nani var ama haritamız arkadaşlar bu şekilde. Vallahi ne yaparız ben de bilmiyorum. Şöyle hazıra basalım, başlayalım bakalım. Evet, şansımıza karşı iki tane yakıncı gelmiş var ya. Durun bakalım ya. Bu maç kazanılabilir bence arkadaşlar. Şu sağdan gidip çalıda biri varsa onu avlamaya çalışacağım da Çinli Ahmet A F K kaldı. Oğlum geri gel. Ahmet sana çok ihtiyacımız var kardeşim. Lütfen geri gel. Arkadaşlar bu beni öldürür mü? Şöyle ultiye bassak ne olur? Bir tane can basalım. Güzel güzel adamı bayılttık abi. Şöyle bir de hiper şarjı ultiyi koyduk. Oğlum sütü kaçamazsın. Gel saldırın. Bak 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 nasıl saldırıyorlar bak. Arkadaşlar bu ne böyle? Adamları delirtiyoruz yemin ediyorum da. Oğlum bir tane vuramadık. Böyle iş mi olur ya? O kadar vurduk vurduk vurduk. Hiçbir mermimiz adamlar değmedi. Arkadaşlar var biz bu maçı da kaybedeceğiz. Vallahi oğlum nasıl kaybediyoruz? Arkadaşlar kaybetmek istemiyorum. Lütfen kaybetmeyelim. Takım arkadaşlarım yalvarıyorum size. Tekrardan şu cam basıyoruz. Vurun oğlum kafalar saldırın şuna. Arkadaşlar yine kaybedeceğiz. Abi vallahi yine kaybedeceğiz. Allah'ım oğlum Ahmet niye yoksun? Ahmet geri gel. Ahmet Çin'e gitti galiba arkadaşlar. Bir Çin ziyareti yapıyor. Ahmet beni trollüyor musun? Arkadaşlar vallahi var ya çok değişik bir şekilde kaybediyoruz. Adamlar bize dalga geçiyor. Şuna bakar mısınız? Ama Ahmet yok ki oyunda ya. Oğlum Ahmet bilerek mi yapıyordu Ahmet? Arkadaşlar Ahmet vallahi bize bir Nisan şakası yapıyor galiba. Neyse ben de anlamadım. Şöyle bir şunları yaklaşırsak belki hiper şarjı ulti falan atarız. Yok ya abi iki kişi vallahi kazanılmıyor. Aa Ahmet geri geldi. Arkadaşlar şu üzgün surat atalım bari modumuz belli olsun da. Abi düşürün şunu tamam. Vallahi elmasları diyor. Arkadaşlar bir saniye. Vallahi belki çevirebiliriz ya. Belki çevirebiliriz. Hiper şarjı ulti koyduk şöyle. Saldırın oğlum kafalar saldırın geliyorum. Geliyorum vallahi geliyorum. Bir tane daha koyduk hadi bakalım lütfen. Yok arkadaşlar hiçbir türlü yetişemiyoruz. Aslında bir saniye. Şurada sütü sütü. Gel buraya sütü. Arkadaşlar vallahi sütüyü öldürdük. Kaçıyorum. Yemin ediyorum kaçıyorum. Arkadaşlar can yok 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 yok. Aha bir dakika. Ahmet geri gelmiş. yedi tane yükü var. Ahmet geri gel. Arkadaşlar sekiz kişi de bizi izliyor. Yemin ediyorum. Of arkadaşlar bak çok yani çok kazanıyor gibi olduk. Bir anda kaybettik ya. Bu beni daha da üzdü şimdi neyse. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bazen kazanılmayınca vallahi bu oyunda da kazanılmıyor sanki. Neyse. Şöyle yine vuralım son darbemizi yapalım. Oğlum tut bakayım Kenji sen şu yükleri. Arkadaşlar Kenji'yi burada öldürürsek vallahi öldürdük. Elmasları alıyorum. Bir de kafaları tekrardan canlandırırım. Vallahi kaçıyoruz. Arkadaşlar yemin ediyorum eşle başarıyorum. Eşle başarıyorum. Kafaları tekrar canlandırdım. İmparator yine bir şekilde çağrısına baktı. Bak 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 Kenji çıldırdı. Kenji nasıl üstüme geliyor? Kenji oğlum öyle bir değer yok. Sen bir palyaçoya basarım maçı bir kazanırım. Kudur Kenji kudur. Şöyle gitmeden bir tane daha basalım arkadaşlar. Oh çıldırdı. Efsane maçta. Yemin ediyorum efsane maçtı. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ahmet kardeşimize rağmen yetmiş sekiz vurmuşuz. Ben like'ımı Ahmet'e attım abi.
Efsane bir şekilde kazandık ve cezadan kaçtık. Bu maç arkadaşlar kanalın vallahi tarihine geçsin, hiç kazanacağım beklemiyordum. Arkadaşlar yanımızda Pro Emir'le Azra kardeşimizi aldık ve burada biz arkadaşlar Surge önerdi. Rico'ya dönüşemiyoruz çünkü Rico'yu daha önce oynadığımız için şimdi Surge'le gireceğiz maçımıza da. Abi bu arada Surge'e ne yaparız ben de kestiremedim. Durun bakalım be. Takım arkadaşlarımız da Rico ile arkadaşlar Larry ve Lawrie aldı. Ben burada yıldız gücünü soğuk servise çeviriyorum. Bakalım kazanabileceğiz mi ya? Aşırı sıkıntı gibi duruyor. Neyse. Şöyle hazıra bastık, maçımıza başlayalım. Şimdi karşı Kara Melek Edgar gelmiş. Şu kostümün şekline bak abi. Kanatları açmış gökyüzünde. Yemin ediyorum süzülüyor adam. Durun bakalım arkadaşlar. Edgar'ı Medgar'ı belki öldürüp kazanırız. <laughs> Oo, Pro Emir'in bu arada emojisi bayağı güzelmiş. O galiba Supercell I D'den falan oluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben burada aslında aksesuara basıp şöyle şunların üstüne doğru gidebilirim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir anda Grey'e doğru vuruyoruz. Grey'i şu üstüne doğru atlıyoruz. Grey'i öldürüp güzel. En azından aşama atladık. İyi yandan bakalım. Şu an gördüğünüz gibi direkt ikinci seviyeye başladık ve ultimizin yarısı dolu şu anda. Şimdi burada kim varmış? Grey var. Grey ya oğlum sana bir tane vursam şöyle bayılsam sen ne diyorsun? Gerçi bu Edgar arkadaşlar. Oğlum bir dakika bir dakika. Grey nerelere gelmiş Grey? Oğlum senin burada ne işin var? Sana bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vurayım artık. Güzel vurduk. Orada soğukkanlılığımı konuşturup ultiye bilerek basmadım. Çünkü ben burada ultiyi Edgar'a basacağım. Edgar sen burada nereye geliyorsun oğlum Edgar? Öyle bir gelişi sen rüyanda mı gördün? Sana kıyamam ya. Arkadaşlar buradaki Grey de burada kendi kendine takılıyor. Oğlum bana saldırın saldırın. Vallahi bana saldırmanızı istiyorum. Edgar yine mi geldin sen? Edgar sen karşı takımı kaybetmek için mi oynuyorsun kardeşim? Şöyle tekrardan vuruyoruz arkadaşlar. Bayağı iş yapıyoruz. Bu arada yemin ediyorum bayağı iş yapıyoruz. Bir kişi daha ölürse galiba maçı kazanıyoruz. Durun bakalım bir. Hiper şarjım. Oğlum ölürsek de maçı kaybediyoruz. Bir saniye. Şimdi bu Edgar kesin burada bizi atlar arkadaşlar, ölür tamam mı? Ben Edgar'ı keseceğim. Şimdi beni iyi izleyin. Bir saniye arkadaşlar. Burada doğru oynayıp maçı kazanmaya çalışacağız. Oğlum sakın gitmeyin. Sakın takım geri çekil takım. Takım geri gel takım. Ölmeyin oğlum, takım geri gel. Arkadaşlar şimdi şu Edgar'ın üstüne atlıyoruz. Dediğim gibi oldu. Yem Oğlum nasıl bitmedi maç? <gasps> Ölme ölme ölme. Ölme ölme ölme. Arkadaşlar atlıyorum üstlerine doğru. Kaçmam lazım burada. Bir tane daha vurdum şuna. Arkadaşlar son bir mermi. Son bir mermi. Pro Emir öldü, maçı kaybettik. Arkadaşlar gördünüz mü? Pro Emir öldü, maçı kaybettik. beşe iki oynadım. Yıldız oyuncu oldum. Maçı kaybettim. <laughs> Hayır. Arkadaşlar ya like'ımı en çok kişi öldürüşü Emir atacağım. Emir oğlum iki kere öldürmüşsün, dört kere ölmüşsün. Şimdi maalesef tekrardan bir tane ceza çekeceğim. Şu an ben ya aynı Surge gibi ellerim arkadaşlar başımın yanına koydum, sinir krizi geçiriyorum. Arkadaşlar bu sefer değişik olsun diye buradan değişik bir tane ceza almak istiyorum. Bakalım ne alabiliriz? Ben arkadaşlar burada modumu da belli etmesi için sinirli bir tane Rico işareti alıyorum. Şu dokuz elması hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir sonraki oyun modumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi kulübümüzdeki on tane arkadaşımızla on tane robot V S atacağız. Tek hesaplaşma haritasını yapacağız. Haritamız bu şekilde. Valla ben burada robot olarak ne alsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir çakallık yapıp ben burada Meeple alacağım. Bence takım arkadaşlarımız benim Meeple alacağım beklemiyordur. Şimdi var ya çıldırtacağım onları, çıldırtacağım. Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Evet gördüğünüz gibi maçımıza başladık arkadaşlar ya. Ben keşke burada Darryl alsaydım. Bir anlık pişmanlık oldu. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şu aşağımızda kim varmış? Arkadaşlar aşağıda kim var? Tam burada Larry Lawrie. Ben kutuyu alacağım her türlü. Şöyle direkt hatta üstüne doğru gidip kutusunu çaldım arkadaşlar. Güzel. Şöyle maça büyük başladık. Aslında Larry Lawrie'yi öldürebilirim ya. Bir saniye. Şöyle yavaş yavaş üstüne doğru gitsek ne olur? Kandırabilir miyiz acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Neredesin oğlum? Arkadaşlar burada da duvarları iyi kullanıyor. Bir saniye. Burada Tomar var. Tomar.
Oğlum sen burada ne yapıyorsun Tomar? Gel buraya gel gel gel. Bak bak bak. Bir de arkadaş aksesuar bası nasıl üstüme geliyor. Çakal Tomar çakal. Arkadaşlar bir saniye şimdi. Burada Tomar'a bir tane vurduk. Tomar'a bir tane daha vurduk. Güzel. Şimdi Tomar'a ben burada bir tane daha vurup arkadaşlar Tomar'ı bayıltmaya çalışacağım. Tomar'ı şöyle bir yavaşlatıp yanına gelip vuruyoruz. Güzel. Tomar'ı öldürdük arkadaşlar. Olduk iki yük. Şimdi aşağımızda Leri vardı. Leri öldü mü acaba ya? Leri nerelerdesin? Aha Leri burada. Arka... Oğlum bu ne? Hank'in burada ne iş var? Hank. Gel buraya Hank. Bir tane daha vurdum. Arkadaşlar Hank'i ben burada öldüreceğim. Hazır olun şimdi bana. Şöyle bastık. Bir tane vurduk. Onur'u öldürdük. Güzel güzel güzel. Efsane başladık abi. Efsane de oğlum bunların nasıl bu kadar çok yükü var? Sütü sen ne yapıyorsun burada? Sütü bir tane daha vurabilir miyim? Şöyle vurduk. Arkadaşlar Sütü'ye bir tane daha vurmam lazım. Sütü gel. Lütfen bana öl. Daniel bana öl. Daniel bana öl. Daniel bana öl. Güzel, Daniel'i de öldürdük. Şunları almam lazım. Benim alacağım. Vallahi aldım kaçıyorum. Arkadaşlar efsane oynamıyor muyum? Ne diyorsunuz? Vallahi maçı kesin kazanacağız gibi duruyor. Bu arada var ya şu Larry Lawrie maçın başından beri burada. Şimdi ben burada sağdan sağdan gidip şu Surge'ü bir şekilde öldürmem gerekiyor. Surge nerelerde abi? Bir saniye. Oğlum çok kenarda kaldık. Şöyle ben sağdan gidip arkalarına geçeceğim. Kazanmak için yemin ediyorum her şeyi yaparım arkadaşlar. Her şeyi. Şimdi güzel. Buradan sağa geçtik. Burada beni arkadaşlar Surge'ün öldürme ihtimali sıfır gibi duruyor. Şöyle bir ultiyi bassam mı ne diyorsunuz? Ya da basmasak mı ya? Aslında hiç ultiye multiye gerek yok. Ben şöyle Surge arkadaşlar iki tane mermi vursam Surge ölecek zaten. Bir canı kaldı şöyle. Surge'e bir tane daha şöyle vuralım bakalım. Tamam bunlar birbiriyle kapışsın. Ben burada beleşlere konacağım. Oğlum kapışın artık. Bir tane daha vurdum. <gasps> Ölmedi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane İlker Kral'a vuruyoruz. İlker Kral'a bir tane daha vurduk. Oğlum bu nasıl maç? Bayılmıyor kimse. Arkadaşlar neyse biz burada Larry Lawrie'yi öldürmeye gidelim bari. Larry gel. Larry gel. Bir tane daha vurduk. Larry'i de öldürdük. Arkadaşlar mermilerden kaçıyorum. Bir tane vurdum ama. Oğlum bu kadar saçma kaybedemem. Herkesi beni öldürüp nasıl kaybedebilirim? <laughs> İkinci olduk arkadaşlar. Ne sağlık olsun diyecek hiçbir şey yok. Şimdi ben bir tane daha ceza çekeceğim. Arkadaşlar ya yemin ediyorum bu ceza çekmek benim kaderimde var galiba. Ne sıkı yok sıkı yok. Bir söz verdiysek o sözü tutacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben sözümü tuttum. Burada Kerberos Tick aldım. Yemin ediyorum en pahalı kostümlerden biri zaten. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Kerberos Tick'imiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane başı var karakterimizi. Şimdi seçtiğiyle bu kostüm çok değişik bir şeye benziyor. Arkadaşlar şimdi son maçımıza başlıyoruz. Takımımız bu şekilde. Ben de burada Darryl aldım. Temizlik beşe beş gireceğiz. Temizlik beşe beşte hep kaybederdik. Bakalım arkadaşlar bu sefer tersine çevirip kaderimizi maçı kazanabileceğiz mi? Evet. Vallahi karşıda bayağı robot karakter gelmişti. Oğlum bu ne? İki tane ustalar, bir tane meteor, bir tane efsanevi. Bu maç var ya bayağı zor geçecek gibi duruyor. yirmi kişi öldürmemiz lazım. Durun bakalım be. Ben aslında arkadaşlar burada bekleyip böyle gelen giden varsa onu öldürebilirim. En azından ulti dolana kadar bence burada beklememiz lazım bizim. Vallahi herkes kapışıyor. Ben burada bekliyorum. Yerimde de duramıyorum ki. Neyse ben şu Mortis'in üstüne doğru gideyim bakalım be. Arkadaşlar Mortis bizim burada gitti. Daniel kardeş Mortis'ini yakalamam lazım. Mortis oğlum Mortis. Öyle bir gidiş yok ya. Arkadaşlar bizim takım vallahi tek tek ölüyor. Ben şimdi burada şunların üstüne atacağım. Beni iyi izleyin tamam mı? Bak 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 geliyor geliyor. Şöyle bir saniye geldim arkadaşlar bunların yanına. Geldim oğlum yanınıza. Gel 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 buraya gel gel. Herkesi öldürdük gördünüz mü arkadaşlar? Yemin ediyorum adamları deştik abi. <laughs> Onlar orada üçü aynı yerde ne yapıyordu valla ben de anlamadım. Neyse. Mortis bu sefer seni yakalamaya geliyorum. Mortis kaçma artık valla. Sudan mudan geliyorum kardeşim yanına doğru. Oğlum şu adamı yakalayamıyor muyuz biz? Oğlum adam bize dalga geçiyor. Yemin ediyorum adam bize arkadaşlar dalga geçiyor ya. Bir tane daha vurduk. Yok yine öldük. Arkadaşlar biz çok ağır kaybediyormuşuz. Ben şimdi farkına vardım. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Burada beklesek Mortis buraya gelir mi? Şu Mortis'i felaket uyuz oldum bu arada. Oğlum ölmeyin. <laughs> Takım tek tek ölüyor arkadaşlar. Bir saniye hiper şarjımız doldu. Ulti de olsun büyük bir şov yapacağım adamlara. Şimdi bunlar yine aynı yere geçmiş. Oğlum bunlar niye sürekli aynı yere geçip geçip duruyor? Şimdi geldim yanınıza doğru.
Tek o yok arkadaşlar, adamlar beş kişi, şuna baksana ordu gibi geziyor ya. Vallahi bu maçı beklediğimizden hızlı kaybediyoruz gibi duruyor. Baksana Ahmet'i de burada Mortis sıkıştırırsın. Mortis var ya, seni öldürmeden bu maç bitiyor ya. Aa öldürdüm öldürdüm. Oğlum nasıl ölmedi bu adam? Arkadaşlar neyse kaybettik. Vallahi yani bu maçı nasıl kaybettik ben anlamadım. Çok hızlı kaybetmişiz. Sağlık olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Bazen böyle arkadaşlar hayatta yenilgiyi kabullenmemiz gerekiyor. Arkadaşlar kaybettiğimiz için buradan son kez ceza çekeceğim. Bu sefer de videoyu güzel kapatmak için buradan alkış yapan eşi alacağım. Bir elması alamıyorum. Videoyu güzel kapatamıyorum. Neyse arkadaşlar biz de bari burada gülen Sprout alalım. Bari buna paramız yetiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Sprout'umuz da geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.